Özdemir İnce, ne olacak şimdi? Devlet ve dinin ortak yaşarlığı nasıl devleti boğarsa, parti başkanlığı ve cumhurbaşkanlığı ortak yaşarlığında da parti başkanlığı cumhurbaşkanlığını boğmakta. Bu olgunun komik ve trajik hallerine tanık olmaktayız. R T Erdoğan, Suudi Arabistan'a giderken yanlış anımsamıyorsam düşmanlığa varan gerginliği yorumlarken aynı evde yaşayan kardeşler arasında olur böyle şeyler ama küslük olmaz demişti. Aynı soydan, aynı dinden olsalar da hiçbir iki devlet arasında aile ilişkisine indirgenen bir laubalilik olamaz. Uluslararası siyasette din ve kan bağı diye kopmaz bir bağ yoktur, olamaz. İslamcıların pek meraklı olduğu ümmetin birlik ve dayanışması da bir safsatadır. Mevalilerin yani Arap kökenli olmayan Müslüman halkların kurduğu bilmem kaç devleti es geçelim, Maşrık'tan yani Doğu, aslında Orta Doğu'dan Mağrip'e yani Batı'ya yani Kuzey Afrika'ya kaç tane Müslüman devlet? Nasır zamanında Mısır ve Suriye ortak bir Arap Cumhuriyeti kurmuştu, emeklemeden öldü. Mısır ve Suriye, Araplaşmış halkların kurduğu iki ulus devlettir. Arap Yarımadası'nda bile kaç devlet ve devletçik var? Suudi Arabistan'la Yemen yıllardır neden savaşmakta? Sünnilerle Şiiler karşılıklı olarak neden nefretleşmekte? İkisi de Türk devleti olan Osmanlı ile Safevi neden yıllarca savaştı? Yavuz Sultan Selim zahmete girip neden Mısır'ı fethe çıktı ve halifeliği başımıza bela etti? Müslüman bir devlete karşı sefer yapılmasına kim fetva verdi? Memlük devleti köle Türkler yani kölemenler tarafından yönetilen bir İslam ülkesi değil miydi? Osmanlı'nın Fas hariç Kuzey Afrika'da ne işi vardı? Orta Asya Türklerin ana vatanı değil mi? Oysa beş devlet yani Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve kısmen Kazakistan var. Demek ki ümmet de soy da Fasarya. Siz büyük iddialarla, umutlarla, gösterişle bir yere giderseniz orada çok iyi karşılandığınızı sanıp bir verip üç aldığınızı iddia edersiniz, oysa üç verip bir bile almamışsınızdır. Siz daha evinize varmadan arkanızdan teneke çalıp zor çekerler. Neymiş aynı ümmetmiş. Ağam Arap'ın gözünde sen hala mevalisin. Herkes yutsa yutmayan da vardır idraksiz Türkler arasında. İstanbul'un işgalinde, işgal ordularında Müslüman asker yok muydu? Tek millet iki devlet de yoktur, hayaldir. Sıkıysa Azeri'nin ayağına bas da dünya kaç bucak gör. Ama devletler arası ilişkiyi kız alıp vermeye indirgemediklerine şükredelim.
Erdoğan'ın Suudi Arabistan seferi konusunda basından bir alıntı yapacağım. Hafta içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan'a giderek temaslarda bulunurken bugün Suudi Arabistan Devlet Televizyonu'ndan çarpıcı bir yorum geldi. Yayımlanan haberde Ankara'nın açıkladığı gibi Suudi Arabistan yönetiminin bir daveti olmadığı öne sürüldü. Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda hunharca katledilmesi sebebiyle açılan davanın fail ülkeye devrinden üç hafta sonra Erdoğan'ın Riyad'a yaptığı ziyaret dikkat çekti. Guardian'a konuşan Suudi bir yetkili bizim ona ihtiyaç duyduğumuzdan çok onun bize ihtiyacı var dedi. Gelelim Erdoğan'ın dönüş yolunda uçak söyleşisine. Aziz kardeşim Kral Selman'ın davetine icabetle Suudi Arabistan'a gerçekleştirdiğimiz resmi ziyaretimizi başarıyla tamamladık. Önümüzdeki dönemde ilişkilerimizin geliştirilmesi için atabileceğimiz ortak adımlar üzerinde durduk. Ticaretimizin hızla toparlanması, gümrüklerdeki sıkıntıların giderilmesi, yatırımlarımızın teşviki, müteahhitlerimizin üstlenebileceği yeni projeler ikili açıdan ana konularımızı teşkil etti. Bu açıklama yirmi yıl önce yapılsaydı belki bir anlamı olurdu. Ama bu kadar sabıkalı vukuattan sonra Özdemir İnce.